Merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de Bedirhan.
Bugün sizlerle birlikte ses alıyor mu bakayım? Alıyor.
Alien Isolation oynuyoruz.
Isolation. Şimdi biz burada kalmıştık ya. Ya bu bilgisayar var ya, bu bilgisayar. Çok önemli bir bilgisayar.
Bütün bok bu bilgisayardaymış.
Bu kapıları buradan açıyormuşuz arkadaşlar. Buraya baktım. Diyor ki gücü tamir et diyor. Ben de burada diyorum ne diyor diye. Enter'a tıkladık, açtık.
Bütün kapılar açıldı lan, oradakiler de açıldı.
Ha.
Oh my god.
Ana.
Düşsene peşlerine oğlum, bunları bulmayı denemiyor muyduk?
Dur. Oğlum elim mi gidiyor acaba?
Dur ellerini bir görelim.
Ha oğlum ben korktum. Bu videoyu biraz daha kısa tutacağız. 20-25 dakika civarı.
Evet, ellerini görmemek için.
Bir saniye. Oğlum dur.
Yüz tanıma şeyi var herhalde.
Bir saniye, bir saniye. Geride bir şeyler açıldı. Geriye mi gitsek?
Bak adamlar o tarafa koymuş. Demek bunlar yaşıyor. Abi bunlar da Doktor Martin gibi olacak ya. Yok beni bul, yok onu bul, yok şunu yap.
Peder Martin.
Bu kapılar kapalı oğlum.
Ses duydum sanki lan.
Nasıl iş lan bunlar? Bunu nasıl geçti oraya?
Jumpscare falan mı? Yok, öyle bir şey olsa. Yok, buraya gitmem.
Ay yerde bir şey var.
Ne? Hop. Korktum bir şey. Böyle gidelim o zaman.
Bunlar nasıl geçti buradan bu yana?
Ne biliyorum,
Kapı tek kullanımlıkmış herhalde.
bir şeyden kaçtılar sanki.
Kapı tek kullanımlık.
Bir şeyden kaçtılar, bir şeyden kaçtılar.
Köpek falan kovalıyordur ya.
Allah. Arkadaşlar. Kanka.
Oğlum bunlar ne biçim şey ya? Sanki şey gibi. Ne deniyordu onlara?
Bu arada şey yaptık. Gammayı biraz açtık.
Şey ki. Şey gibi la bura. Havaalanı gibi.
Oğlum.
Bir şey var burada. Elim mi gidiyor, ne yapıyor?
Ne bileyim oğlum ben. Sarsıldı gemi.
Ya yürü da yürü da.
Işığı buraya mı taşısan? Sanki biraz şeyli alıyor bizi.
Oy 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 oy.
Böyle oldu ha. Oldu mu senin için? Tamam tamam. Ha sen oynamak istiyorsun. Oynasana ya.
Ya yürü yürü.
Korkmak istiyor musun? Yok. O zaman niye bu oyunu oynuyoruz oğlum? Hemen.
Outlast'ta da aynısını yaptık.
Outlast'te aynısını mı yap? Dur.
Evet, Outlast'ta da korkmak istemiyorduk.
Heh, al şöyle yapayım da bir. Heh tamam.
Geliyor oğlum sesim, geliyor, sıkıntı yok.
Geliyor ses. Sen Alien'ı görmüştün değil mi? Ben sana göstermiştim yani.
Yo, ha gördün mü?
Ha.
Hatırla, unuttum ki. Gösterdin ama unuttum valla.
Ne oluyor lan?
Oğlum oradan geçemez. Orada baliz.
Elektrik yiyeceğim buradan geçer. Lan.
Nasıl elektrik yiyeceksin oğlum, geç şuradan işte.
Bir saniye. Eğiliyorum ya.
Ya yürü yürü, yok bir şey.
Oğlum.
Apollo yazıyor orada. Apollo diye bir kanal yok muydu?
Ya bak bunları verdin.
O ne?
Bilmiyorum. Boğma teli mi? <laughs> Hitman'den kaldı aklımda. Her gördüğüm tele boğma teli diyorum. <laughs> Hiç de kullanmam yani ha.
O materi korktukları içindir.
Biraz araştıralım.
Oğlum bunun neyini açacaksın? Yürü bakayım.
Ben silahla işimi bitiririm. Ha bak buradan gireceğim şimdi bir şey çıkacak var ya.
Çıkmadı. Oğlum burası ciddi ciddi havaalanı gibi ya.
What the hell happened here?
Aha.
Burada ne oldu?
Kim konuşuyor?
Diyor ki burada. Ya oyunu Türkçe yapmayı unuttuk biliyor musunuz ya?
Biliyorlardı.
Bilmiyorlardır.
İşte bilmiyorsalar da.
Diyor ki asansör, hediyelik mağaza, bandaj alma yeri mi? İstasyon yeri. Burada bitiyor.
Evet, video bu kadar da abone olup takip etmeyi unutmayın falan.
Bak şu şöyle şöyle müzik falan ver. Bak oyun coşturma bizi oyun. Oyun.
En azından nereden ne geleceği belli oluyor müzik.
Oyun coşturma bizi. Sakın.
Güneş mi şu? Bak bakayım yukarı bir.
Bak.
Oğlum cama bak. Ne orası neresi?
Venüs mü lan? Ne kadar hızlı dönüyor lan.
Venüs'e çarpacağız kanka.
Venüs mü Satürn mü? Hangisi lan? Halkası olan Satürn müydü? Kayıt noktası var galiba şu an. Ne oldu?
Bir şey de bil ya. Bütün gezegenleri saydın ya.
Sen biliyor musun? Sen biliyor musun?
Bütün gezegenleri saydın az önce.
Sen biliyor musun?
Yo.
Kanalın abonesi düşüyor Bedirhan, bir şey yap. 770 kaça düştük?
Abone olun lan.
768'e düştük Bedirhan. Abone olmayın, bizim mottomuz o. Mottomuz o, abone olmayın. Motto da ne bilmiyorum.
Anladım bir şey.
Beytas. Bekleyenler.
Açılmıyor.
Selaminko.
Açılmıyor.
Nasıl açacağız? Aha.
Aha burada.
Kabloları takip et diyeceğim de kablo da yok ki.
Ne diyor, açılmıyor. Orada mı açılmıyor?
Ya ben Alien'dan korkuyorum. Şimdi bizi takip edecek bir yerden çıkıp. Oluyor mu? Yok.
Işık bile.
Ne yanmıyor.
Yıldız mı saysak, ne yapsak şey?
Yukarı kata çıksak belki bir şey buluruz. Ya da dümdüz devam mı etsek?
Az ışık daha şuralar ya.
Ha, hızlı çıkacağım da sesi mesi takip ediyor ya.
Oğlum elim burada olsa zaten çoktan bulmuştu biz.
O da doğru lan. Oyun oyun.
Korkma oğlum, aradan bir şey geçiyor.
The Torrens.
Torrent.
Bizim torrent.
Bizim gemi.
Bak demiştim sana, bırakmamışlar bizi işte.
I'm right here. Verlaine!
Buradayım. Torrent'le iletişim kur. Hop.
God damn it!
Eğlen melik yapıyor.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum alien kullanmaya nasıl olmuş lan?
Oo Bedirhan.
Alt üstü bir cam kapandı, sen bir şey oldu.
Al oyna.
Oynayacağım lan. Yürü.
Oğlum fareyi tut bari. İlerle. Bacağım sinek ısırdı. Aa, ilerle. Görüyor musun bir şey?
Ne görmesi oğlum, olduğum yerde bir sağ bir sol yapıyorum. Koş.
W'ye basıyorum, sen ilerle.
Burada da bir şey yok. Oğlum az hızlı koş bari, bir şey yap ya.
Al. Ne var?
Yok hiçbir şey. Alt kata in.
Bak gözümün yarısını kapattım ona göre. Saat bilmem kaç. Tamam bundan sonra böyle ben şey yapacağım. Tamam şimdi oldu. Nerede kalmıştık? Evet. En son böyle gidiyordu.
Yürü bakayım arka kapıya.
Bir şey var mı?
Açıl.
<gasps> Oğlum bak.
Lan oğlum açılmıyor, korkma ya. Allah Allah.
Elektrik çarptı, korktum. Bedirhan mı korkuyor ben mi korkuyorum çözemedim.
Eğil bakayım. Kalk.
Hop. Bedirhan.
Kalk lan kalk. Ayağa kalk.
Bedirhan bir şey var burada. Bilardo masası var Bedirhan.
Ne bilardosu ya.
Bilardo diyor.
E'ye bas.
Who is it? Ha tamam bu bende. Pompa veriyoruz kanka buradan. Pompayı açtık mı?
Ya ne dandik bir gemisin sen ya.
Buna da bastık.
Ha ışıklar açıldı. Ha şeyler açıldı.
Bir şey var orada, bir şey, oraya bak, orada bir şey var.
Kapı açıldı oğlum, kapı yürü.
Hatta. Oğlum oradan bir şey geliyor, ses duydum.
Ben de duydum az önce. Aa şeyin üstünde flegancık var. Flegancık mı? Neydi onun adı?
Flare gancık, he flare gancık var.
Ne bileyim. <laughs> Flegancık var orada, al onu.
Oğlum gözlerime
Al flegancı al oradan.
flare gancığı alacağım oradan bir saniye. Bir şey anlatıyorlar.
La bu arada bir şey yok, al şu flegancı.
Bir saniye, o yankı ötede bir şey olması lazım. Burayı niye modellediniz abi? Lan! Eğildi. Karakter iyice eğildi.
Al şu flegancı.
Alacağım flare'ı al. Gammayı biraz açtık, onu demiş miydim? Demiştim.
Yürü, kapı açıldı, kapıya git. Ya kakaya ya, kakaya ya. Ne korkak bir şey çıktın ya.
Ulan daha videoyu çekeli bir dakika mı oldu?
Harbi mi?
Ha yo, bu yeniden başlattık ya o yüzden.
Buradan biri geçti.
Kim geçti? Nerede?
Bak ya, ışığa bak.
Bedirhan. Oğlum.
Ama buraya geldin de etrafından dön.
Işık sallandı, bir şey geçti oradan.
Ben ne dedim? Sanki ben çok farklı bir şey söyledim ya.
Kanka sen oynasana.
Çık ya.
Oo adamsın. Adamsın evet. Arkadaşlar uzun zamandır benim oynayışımı şey yapıyordunuz. Şimdi Bedirhan hadi aslansın, yaparsın sen.
Dur. Dur.
Yaparsın. Al al onu al. Hadi hadi.
Vallahi önüme gelen her şeyi alıyorum. Bu ne?
Oynat. Diyor ki Juni today update diyor. Bir şeyleri güncellemiş. Marshall'ı bekledik diyor. Bu oyunu Türkçe yapacağım ya vallahi olmayacak böyle.
Geri sayım var. Oradan ha. Kayıt noktası ha. Aa, kaydet kaydet.
Nasıl kaydediyor oğlum?
Yani normal kaydoluyor. Ha, yes. Oh, kaydettik.
Al yani.
Önceki kaç dakikaydı bu kaç? Neyse bir 15 dakika çekeriz artık. 15 dakika daha çekeriz. Apollo ne demiş?
Hiçbir şey dememiş. Çık.
Apollo da kim?
Çık, nasıl geri çıkılıyor?
Q.
Tamam, Q dedi. Q. Yukarıdaki.
Personele tıkla. Ona tıkla. Zoe üzgünüm. But won't sonraki hafta gelemeyeceğim falan diyor.
Ya bu da bir şey dememiş.
Motor mu geçiyor?
Salak mısın oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Sonraki hafta gelemeyeceğim diyor. Sanki eve gitti. Dünyaya indi geldi. Aha.
Aha.
Bu ne lan?
Scrap metal. Her oyunda var.
Ben bu kağıtlarını alalım.
İskambil kağıtlarını alalım. Lazım o pişti oynarız, bir şey yaparız.
He. Şimdi oynayacağım pişti.
Ha bak bir şey.
O da bir daha girsene ya.
Ama odada bir şey var ya. Odada bir şey atlamış olmamız lazım. Save game.
Aha. Lan o kayıt şey.
Save kayıt. Oğlum kayıt.
Yere bak, bir yerde bir şey var sanki.
What?
Haha. <laughs> Madem buraya sen buldun in.
Senin.
İn abi.
Kanka havalandırma. Cem Yılmaz'ın dediği gibi havalandırma. Bak burada kesin bir şey çıkacak var ya. O geçen de Alien'dı. Ben öyle hayal ettim yani. Aman.
Elim buraya nasıl sığsın ya?
Sığar. Aman.
Ya korkutma lan beni.
Arkadaşlar sakın korkmayın. Ben varım.
Korkuyorum.
Open wallet. Jump.
Arkamdan bir yerimden çıkma da. Direkt bak, direkt önümden çıksa hiçbir şey olmayacak.
Nereye girdik lan?
Ama arkamdan çıksa ödüm bokuma karışır.
Nereye girdik oğlum biz? Taba bassana.
Aha, uzun yola.
Allah gidiyoruz Bedirhan.
Burada çıkar ha. Bak eminim burada çıkar.
Burası dağılmış zaten.
Bu maldır, burada çıkar.
Oğlum CTRL ile yürüsene.
Şuraya kart okutmam lazım. Çünkü nasıl yürüyeyim?
CTRL ile yürüsene oğlum, manyak mısın?
This whole damn place is falling apart.
Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum?
CTRL CTRL. Ya CTRL değil C ya.
Oğlum CTRL'ye basıyorum, hiçbir şey olmuyor.
C'ye bas diyorum. CTRL benim kafam gitti, ne yapayım ben? Varımızı yoğumuzu gösterdin şu an bilgisayarda. <laughs> Kazayla her şeyi gösterdin yani. Bir daha montajda silmekle uğraşacağım onları.
Ama makine çalışıyor mu?
Devam et.
Çalışıyor.
Aha, E vardı orada.
Hı?
Aha.
Makine mi gidiyor? Aha buradan içeri gidiyor.
Aha. Ama buradan alien çıkacak.
Ya hasbinallah. Her boktan elini çıkar zaten. Şşş, kablo akıllı ol ha. Ben alırım.
Oğlum bir şey geçti.
Alien yemin ediyorum ha, flare mıdır, flare mıdır nedir? Bunu var ya bir yerine saplarım ha. Ne yapıyorsun oğlum? Elini mi döveceksin?
Kas çalışıyorum. Dur son suyumu içeyim. Her oyun aynı şeyi söylüyor. Dur gitme be. Tamam gidebilirsin. Taba bassak mı? Taban bassak?
Yok ayak var. Yok mu?
Eren taban bassak.
Dur lan ne tabu ya? Tab hangisiydi? Gidiyoruz işte, dur bir beni bulandırma ya.
Sonra tamam sona gidiyoruz, devam et. Sonra geri döneceğiz, haberin var mı?
Harbi mi?
Oğlum o kapılar kilitli değil mi?
Evet doğru, bir tane kapı vardı.
Ne yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum abi niye titreşti?
Arkandan dön, arkandan dön.
Şevki beni titreştirme kardeşim. <laughs>
<laughs> Hazır vuracaktım. Monitör gidecekti ama ne yapalım? Çocuk olabilir yani. Çocuk olabilir.
Çocuk haklı.
Biz niye abi biz niye milletin gittiği yere gidiyoruz? Manyak mıyız biz? Geri dönsene oğlum.
Oğlum dur bakayım ya. Ne oluyor bunlarda ya?
Bir tane kayıt noktası bul, kaydet şu oyunu, gözün gibi çok korkunç. Ulan kayıt noktası.
Oğlum bu buradan buraya nasıl koştu ya?
Taba bas taba lan taba oğlum taba bas.
Dur oğlum bir etrafı kesiyorum dur.
Allah'ın seni.
Gidiyoruz işte dur.
Hiçbir alt yok.
Oynaşma bir dur. Burada bir gidiş balkon konuşması yapacağım. Nerede bu C? Neyse aklıma bir şey gelmedi.
Oğlum ceset var. Bedirhan ceset var. Yatıyor.
Duracak hali yok ya. Yatıyor diyor bir de.
<laughs> Yatıyor.
Nasıl yatar ya? Şimdi bu Outlast'taki gibi fırlar mı?
Kanka Allah aşkına C'ye bas, C'ye Allah aşkına.
Fırlar mı Outlast'taki gibi?
Kanka yürüme öyle.
Niye lan niye? Korktun mu?
Eğilerek yürü ki fark etmesin. Oğlum bak arkadan falan da alacak şey yaptım.
Oğlum zaten
Tedirgin oldum. Oğlum bu oyunun grafikleri niye böyle poligon poligon yapacaktım bunu. Tamam mı?
3 tane kapı var.
Piksel piksel.
Hangisine gideyim?
Kanka en o şeye git.
O kırmızı gösteriyor zaten.
Turunculuya git.
Buna mı?
Ha.
Abi kesin açılır. Ama bu açılır mı bilmiyorum. Peki burada bir tane ceset yok lan.
Kanka komple ceset burası.
Bunlardan biri kakacak gibime geliyor.
Ha, yalnız bir saniye, burada bu kadar ceset varsa insan da vardır ha.
That's gotta be the exit up ahead.
Ne diyor?
Kitli. Bu da kitli, ne yapacağız?
La bir de anahtar şey vurmuş buraya anahtar. Allah'ın fakiri. Peki o kapı yeşil gösteriyor.
Bak arkadan.
O kapı açılacak.
Hava bassana bir şey açıldı. Aha. Ne o?
Ya hep ses çıkarıyor bunlar.
This is Turner. Power coupling Arkadaşlar diyor ki her yerde sesler duyuyorum.
Battım günahtan cesetlerin üstüne gittim.
Kırılmalar, acele ediyorum. Zıştık mıştık falan falan.
Cesetlerin üstüne girdim.
Sağdan git sola. Ha, sola sağ. Sola sola sağ. Sol.
Dur oğlum oraya ne gidip ne yap? Buradan gideceğiz işte.
Oğlum. Oğlum üstü havalandırma var. Bedirhan üstü havalandırma. Gitme. Anan.
Bakamıyorum oğlum üstü zaten. Onu tutayım. Peki burada.
Merak etme, ben seni korurum.
Nasıl koruyacağım? Bir kere çıktım zaten altıma sıçtım.
Yok yok, o çocuktu, oradan giden bir çocuktu.
Her sesi duydum.
Oğlum bak. Seni dirseğimle döverim ha. Gitme oraya, karanlık tarafa gitme, aydınlığa gel.
Peki EM bir şey bulur. EM bir şey bulur.
Aydınlığa gel, aydınlığa. Oğlum fırlayacak bak, her film sahnesinde buradan bir şey fırlar. Bismillah. Işık mı açsak, ne yapsak?
Ne ışığı? Odanın dışını mı?
Aha. Birim var içeride oğlum.
Anahtar var şey ki.
Kanka oğlum öyle yürüme. G'ye bas.
Anahtar vardı gördün mü? Abi kapı gene kilitli.
Oğlum bak bir şeyler yanıp sönüyor. Oğlum şeyi Ya abi sen niye manyak mısın oğlum sen?
Ben de niye hep böyle karanlık yerlere gidiyorum ya? Neyse şuradan bir geri döneyim. Oğlum belki bir şey bulurum. Silah yok mu bu oyunda ya?
Dur gözünü kapatayım.
Lan kapatma, görmüyorum önümü. <laughs>
<laughs> Silah bilmiyorum, olması lazım. Ama nerede?
Zaten burada ne iş var?
Edep edep neye bakıyorsun, yürü.
Oğlum. Kapı açılmıyor.
<gasps> Sağında solunda solunda camda camda.
Oğlum ha.
Ayağa kalk.
Bak bak dur dur. Aha kağıdı seyret. Kağıt bir kesili bir açılıyor. Oğlum ne oldu lan? Kağıt düzeldi anasını. Videoda görürüz. Kapı da açılmıyor.
Ben böyle yatacağım arkadaşlar. Buradan da hiçbir şey gözükmüyor ya.
Evet arkadaşlar ben Bedirhan.
Buradan var mı hiçbir şey gözükmüyor?
La bırak şimdi gözükmemesini. <laughs>
Arkadaşlar Bedirhan şu an büyük şeylerin peşinde.
Ve bu kapı da açılmıyor.
Kanka taba bassana be. Kaydetme noktası var mı? Yok.
Bu ne?
Yok. Ünlem diyor onlar. Kilitli diyor. Tava bas.
Ay.
Girmediğimiz yer var mı?
Karanlık oda var.
Arkadan bir... Oğlum bir şey mi vardı orada?
Oğlum arka kapı açılmıyor, nasıl gelsin?
Korkmayacağım, böyle oynayacağım.
Yok az mantıklı düşünürse korkmazsın zaten. Neden biliyor musun? Arka kapı açılmıyor.
Havalandırmalar.
Hani havalandırma oğlum? Havalandırırsa ben gireceğim.
Havalandırmaya gireceğim içinde.
Ne yapayım?
Oğlum niye buraya girip duruyorsun?
Ya kanka bir şey olacak. Burada bir şey var. Burayı boşuna modlamış olamaz.
O zaman R'ye bas. R'ye bas.
R mi?
R yak. Bol var bizde.
Bu yana satayım.
Of.
Hiçbir şey yokmuş.
Harbi hiçbir şey yok ya.
Ha, bu tablonun açıkla bu tabloyu at.
Uçurumdan atlayan ruhani varlıkların
Aydınlandık lan Şevki. Biz de videoda aydınlandık şu an.
hayat kurtaran çocukların eğitimden yoksun kalan ebeveynlerin bir Evet, bu kadar açıkladım.
Buralarda.
Ben devam et bence.
Buradan mı?
Geldiğin yoldan geri git. Aha.
Aha.
Aha bir şey olacak. Aha bir şey olacak. Aynen kanka, bir kez daha aç. Tamam, devam et öyle.
Arkana dön!
Bastın mı düğmeye? Bas.
Bastım arkana dön.
Bas, arkanı dön.
Aha Şevki.
Oradan devam et kanka. Ettin mi? Aferin. Şimdi sağa dön.
Vallahi ediyorum ha.
Sola git.
Dur bakayım orada bir şey var mı? Yok. Vallahi gidiyoruz ha. Ne yazıyor Şevki?
Bacak clean bir şey diyor oğlum.
Bacak operasyonu.
Aa, geldiğimiz yere mi dönüyoruz hocam? Hay Allah.
Ananı! Televizyon kırıldı, sakin ol.
Aferin. Ha, iyi gidiyorsun.
Şevki döndük aynı yere.
Nasıl aynı yere kanka?
Aha cesetler üstünden geçmiştim, bir daha geçeyim.
Ya RTÜK falan şimdi şey yapar.
Aha merdiven var lan.
Merdivenden çıkma. Çıkma. Oğlum bu oyunu benim oynuyor olmam gerekiyordu.
Dur oğlum bir deneyeyim. Al da.
Cry of Fear'de oynarız o zaman.
Kim?
Biz. Ya biz derken sen.
Niye oynayayım oğlum? Ben mi?
Ben niye abi, ben niye bu oyun? Oy.
Oğlum bir şey yok, sakin ol.
Yansımadan korktum. Böyle bir şey olabilir mi? Gel.
Bir silah çıksa şurada artık ya. Aha dolap.
E'ye bas.
E basıyorum kanka.
Basılı tut. Dur öyle.
Boku yedik. Burada bir şey olacak ki bu dolabı böyle yapmışlar. Al işte Walker gelecek.
Hiç. Ha şimdi çıkınca gelecek bir şey.
Ne oluyor oğlum?
Ben şöyle bir yas.
Ah, kaydetme.
Save. Oh, kaydet, tamam, burada kaydedelim arkadaşlar. Çok oldu.
20 dakika olmuş zaten.
Tamam, 20 dakikada ben bunu ancak kesmiş montajda öbür videoda vardı, sabotaj yedi.
Dur bakayım şu odayı bir gezeyim ondan sonra.
Odayı gezme gezme.
Odayı gezmekten vazgeçtim arkadaşlar.
Tamam.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like etmeyi unutmayın.
Yorumlarda ne bok olacağını da yazın ki.
Aynen, dur dur artık dur. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.